Evet arkadaşlar, yirmi ikinci dersimizle birlikteyiz. yirmi ikinci dersimizin konusu okuma ve okuma türleri. Evet, okuma arkadaşlar bir yazıyı meydana getiren harflere bakarak bunları çözümlemek ve e, anlamaktır denilebilir. Aynı zamanda da seslendirmektir sesli okuma yaptığımızda. Evet, okumayı biz e, tür olarak ikiye ayırıyoruz. Okuma türleri ikiye ayrılıyor. Bunlar nedir? Birincisi sesli okuma, İkincisi arkadaşlar sessiz okumadır. Sesli okuma bir metin üzerinde bulunan harflerin göz yardımıyla ve konuşma organıyla söylenmesidir. Yani ağız yardımıyla söylenmesidir, seslendirilmesidir. Sesli okumanın doğru yapılması e, oldukça önemlidir. Sözcükleri doğru telaffuz etmek, vurgu yapacağımız yerlere dikkat etmek, sesli metinleri okurken ses düzeyimiz, bir metni hep aynı ses düzeyinde okumak e, gibi ifadeler arkadaşlar dikkat edilmesi gereken e, noktalardır. Sesli metinleri okurken ses düzeyimiz arkadaşlar belli bir düzeyde olmamalı. Bazen inişli çıkışlı bir grafik sergilemelidir ki dinleyici arkadaşlar dikkat kesilsin. Evet, buna da arkadaşlar bundan dolayı da sesli okumaya aynı zamanda dikkat etmemiz gerekiyor. İkinci okuma türümüz ise sessiz okuma. Burada daha çok arkadaşlar sessiz okumadaki amaç okumanın fazla olması, anlaşılırlığın artırılmasıdır. Çünkü sesli okumada anlaşılırlık daha fazla olur. Yani kendiniz anlaşılırlık dedik, anlama işi daha iyi olur. Ee, mesela bir kişi kitap okumak istediği zaman sessizce okur değil mi? Kendisini hem hızlandırma adına hem de daha iyi anlama adına. Bundan dolayı arkadaşlar sessiz okuma yaparız. Evet, peki okumada nelere dikkat etmeliyiz? Okuma için hangi kurallar mevcuttur? Ee, bunlara da dikkat edelim. İyi bir okuyucu olmak için sessiz okurken mırıldanmamalıyız. Evet, ağzımızı kıpırdatırsak arkadaşlar okuma hızımızı ne yaparız? Ee, azaltırız. O yüzden hiçbir şekilde ağzımızı açmadan gözlerimiz ve zihnimizle ne yapmalıyız? Okumamızı yapmalıyız. İkincisi, metni gözlerimizle takip etmeliyiz, elimizle değil. Parmağımızın ucuyla arkadaşlar metni takip etmeye çalışırsak yine hızımız azalır, okumamız azalır ve dikkatimiz dağılabilir. O yüzden metnimizi neyle okuyacağız? Gözlerimizle okuyacağız. Metni okurken dik oturmalıyız. Yatarak veya kambur bir şekilde, yatay bir şekilde bir metin okunmaz. Mesela bir kişi e, yatay duruma geldiği zaman hemen o anda beynine e, uyku yönünde bir uyarıcı gelir. Yani vücut birden uyku durumuna geçebilir ya da uyuklama durumuna geçebilir. Bundan dolayı özellikle iyi bir şekilde anlamak istiyorsak metni okurken muhakkak dik bir pozisyonda durmalıyız.
Evet, dördüncüsü dikkatimizi metin üzerinde yoğunlaştırmalıyız. Metnin üzerindeki dikkatimizi azaltıcı etkenleri arkadaşlar azaltmalıyız. Mesela sağımızda solumuzda dikkatimizi dağıtan eşyalar ve resimler varsa bunları kaldırmalıyız. Veya işte dijital aletler, telefon veya bunun yanında televizyon, radyo, teyp, müzik gibi, e, müzik çalar gibi aletler varsa bunları da hemen o ortamdan uzaklaştırmalıyız ki sadece metin üzerinde yoğunlaşabilelim. Yani kitap üzerinde yoğunlaşabilelim. Son olarak da metinle aramıza otuz santimetre mesafe koymalıyız. Yani okuduğumuz kitapla e, göz arasındaki mesafe en azından otuz santimetre civarında olmalıdır ki gözlerimiz fazla yorulmasın. Bu önemli arkadaşlar. Evet, gelelim konuşmaya. Konuşma nedir? Kişilerin duygu ve düşüncelerini karşısındaki bir dinleyiciye, dinleyiciye aktarma işidir konuşma. Ee, peki konuşurken nelere dikkat etmeliyiz? Yani konuşma kurallarımız nelerdir? Konuşurken sesimizi dinleyicileri ne yapmalıyız? İyi duyurabilmeliyiz. Yani uygun tonda konuşmalıyız. Ne çok kısık ne çok fazla. Bu oldukça önemli. Konuşma sırasına dikkat etmeliyiz. Burada da yine birden çok konuşan kişi varsa aranızda, mesela üç arkadaş konuşuyorsunuz. Burada birbirinize bir şeyler aktarırken sırasıyla konuşulmalı. Konuşan kişi sözünü bitirdikten sonra kim söz alacaksa o başlamalı, ardından diğeri söz almalı. Bu şekilde konuşma sırasına dikkat etmeliyiz. Konuşurken karşımızdaki dinleyicilerle göz teması kurmalıyız. Bu da oldukça önemli. Sağa sola bakarsak konuşurken arkadaşlar, gözümüzü tavana dikersek e, o zaman karşımızdaki kişiler de e, bizim kendimize güvenimizin olmadığını düşünür ve konuştuklarımızın da pek de önemli olmadığını e, düşünür. Bundan dolayı fazla da kale almaz ve dinleyici e, bizimle e, yeterli iletişime geçmemiş olur. Bu yüzden e, zaman zaman dinleyicinin gözüne bakarak, tabii bu e, aynı dinleyicinin değil de birden çok dinleyiciyle e, göz teması kurmak lazım. Sadece bir dinleyiciyle göz teması kurulmaz. Ne olur? Zaman zaman değişerek e, hepsini e, aynı e, işte gerilimde tutma adına bütün dinleyicilerle bir şekilde iki saniyede, bir saniyede olsa göz teması kurmalıyız. Evet, çok hızlı konuşmamalıyız. Bu da e, neye sebep olur arkadaşlar? Çok hızlı konuşmak. Çok hızlı konuşmak arkadaşlar, Kelimelerin yutulmasına sebep olur. Yani kelimeleri tam anlamıyla telaffuz edemeyiz. Karşımızdaki kişi de anlamaz. Yine çok yavaş konuşmak da aynı e, olumsuzluğu ortaya çıkarır. Bu da dinleyiciyi sıkar. Sesimizi tüm salona hitap edecek biçimde kullanmalıyız. Yine e, birinci cümleye benzer bir e, bilgidir bu. E, ses tonumuz e, orta düzeyde olmalıdır. Yani salon büyükse, e, eğer bir mikrofon yoksa ona göre ses tonumuzu iyi ayarlamalıyız. Jest ve mimiklerimizi konuşmamıza uygun yerlerde kullanmalıyız. Bazen arkadaşlar ola ki şaşkınlık içeren bir cümle aktarıyoruz karşımızdaki kişilere. Ona göre de gözlerimiz, yüzümüz e, ve ifadelerimiz, yani jest ve mimiklerimiz şaşkınlık ifade etmeli. Veya komik bir şey anlatıyorsanız birazcık gülümsemelisiniz. Değil mi arkadaşlar? Espri, nükte yapıyorsanız. Bundan dolayı jest ve mimikler e, dinleyicinin arkadaşlar katılımı için, iyi anlaması için oldukça önemlidir. Kullanacağımız sözcükleri yerli yerinde kullanmalıyız. Yine gereksiz sözcüklerden kesinlikle arkadaşlar kaçınacağız. Anlamını bilmediğimiz sözcükleri yerli yersiz kullanmayacağız arkadaşlar. Anlamını bildiğimiz sözcükleri kullanacağız ve fazla sözcükten de her zaman kaçınacağız. Özellikle arkadaşlar konuşma esnasında uzun cümleler hata yapmamıza sebep olabilir. Özellikle kısa cümlelerle anlatmak istediklerimizi daha iyi ne yapabiliriz? Anlatabiliriz. Konuşmamızın bir bütün halinde olması gerekmektedir. Yani konuşmanın başı farklı, ortası farklı, sonu bambaşka olmamalıdır. Bütünlük arz etmelidir. Yani konunun e, ana fikrinden hiçbir zaman ne yapmamalıyız arkadaşlar? E, dinleyiciye aktarırken kopmamalıyız. Dinleyici, dinleyicinin de bundan dolayı koparsak eğer kafası karışabilir ve anlatılmak istenen tam olarak anlaşılmaz. Evet, konuşma esnasında ses düzeyimize yine dikkat etmeliyiz. Bunu daha önce belirtmiştik. Aynı ses düzeyinde değil de arada bir sesimizi, mesela ben de şu anda yapıyoruz, arada bir kısıp arada bir sesimizi ne yapmalıyız arkadaşlar? Artırmalıyız ki dinleyicilerin dikkatini ne yapalım? Çekelim. Evet, konuşmamızın bir amaca yönelik olması gerekmektedir. Amaç zaten belirlenmeden bir konuşma yapılması mümkün değil. Ben dinleyiciye ne anlatmak istiyorum? Buradaki hedefim nedir diye bir sorup ona göre o hedefe yönelik bir konuşma yapmalıyız. Evet. Konuşma türlerine baktığımız zaman, evet, konuşma türleri ikiye ayrılıyor. Birincisi arkadaşlar günlük konuşmalar. Günlük yaşamda yaptığımız konuşmalardır bunlar. E, ailemizde, arkadaşımızla, e, arkadaşlarımızla yaptığımız konuşmalar günlük konuşmaya mesela bir örnektir, değil mi?
E, amaç bildiren konuşmalar ise daha öncesinde hazırlık yapılarak yapılan e, ve belirli bir topluluğun önünde, belirli bir grubun önünde yaptığımız konuşmalardır bunlar. Yine okullarda yaptığımız münazaralar, bu konu, münazaralar bu konuşma türünün içerisine girer mi? Girer. Bu konuşmalar daha öncesinden hazırlık gerektirir. Konuşma esnasında jest ve mimiklerimiz, ses tonumuz önemlidir. Sadece okullarda yapılan münazaralar değil de bunun yanında konferanslarda değil mi? Ya da sınıfta, sınıf önünde yapacağınız bir konuşma da bu kavramın içerisine girer mi arkadaşlar? Girer. Evet, konuşma türlerini de burada bitirmiş olduk. Şimdi metin karşılaştırması diye bir başlığımız var. Metin karşılaştırma dediğimiz zaman e, iki tane metnin verilerek bu metnin arkadaşlar e, birbiriyle benzer ve farklı yönlerinin e, karşılaştırılması istenir. E, ne yönüyle karşılaştırılabilir bu yönler? E, anlama, dil, anlatım değil mi? Bu yönüyle arkadaşlar karşılaştırılabilir. Bunun yanında anlamla alakalı olarak da ne yapılabilir? Anlatılan şeylerle alakalı olarak da metin karşılaştırılabilir. Bu karşımızda iki tane metin verilmiş gördüğünüz gibi arkadaşlar. Birinci metnimizde Nasrettin Hoca'nın başından geçen bir olay e, söz konusu. İkinci metnimizde de bir kişinin e, yaşamış olduğu e, bir olayı bize aktarması söz konusu. Burada baktığımız zaman arkadaşlar birinci ve ikinci metin arasında belli farklar vardır. Birinci metinde baktığımızda olay başkasının ağzından anlatılıyor. Yani Nasrettin Hoca'yı bir başkası anlattığı için buna biz ne diyoruz? Üçüncü kişi ağzı diyoruz. Üçüncü kişi ağzı. Bir başkasının ağzından. Diğerine baktığımızda da metnin içerisinde olayı yaşayan kişinin anlatımını görmekteyiz. Bu da birinci kişi ağzıdır. O yüzden anlatım yönüyle, kişi ağzı yönüyle arkadaşlar iki metin birbirinden farklıdır. Ee, bakıyoruz ilk metinde okuyucu bir olayın içinde yaşatılırken ikinci metinde okuyucunun gözünde bir yer ve durum ne yapılmıştır? Canlandırılmıştır. Bu da zaten kişi ağzıyla e, alakalı bir durumdur. Evet, gelelim kitle iletişim araçları. Kitle iletişim araçları denilince aklımıza neler gelir arkadaşlar? Hemen cep telefonu geliyor değil mi? En fazla şu anda günümüzde, çağımızda kullanılan kitle iletişim aracıdır. Evet, peki nedir özellikleri? Günlük hayatımıza ışık tutan, geleceğimize, bugünümüze yön veren araçlardır. Hayatımızın daha hızlı, daha rahat olmasında payları oldukça fazladır. Dünyada olup biten haberlerden anında haberdar olmamıza yarayan faydalı araçlardır kitle iletişim araçları. Evet, kitle iletişim araçlarının zaman içinde uğradığı değişime şöyle bir bakalım arkadaşlar. Nelerdir? Mesela günümüzde en çok neler? Telefonlar ve tabletler kullanılmaktadır değil mi?
Evet, bir zamanların vazgeçilmez icatlarının kaçıncı sürümüdür şimdiki kullandıklarımız? Telefonlardan önce arkadaşlar ne? Ankeserli telefonlar vardı. Bunun öncesinde işte e, daha öncesinde telgraflar vardı değil mi? Fax, telgraf ve benzeri şeyler çok kullanılırdı. Telgraf özellikle, ancak bunlar kalkmış. İnsanoğlu çevreyi tanıdıktan sonra kendi işlerini hızlı halledebilmek için artık daha çeşitli aletler yapmışlar, teknolojik aletler ve kitle iletişim araçları da e, bu doğrultuda sürekli değişmiştir. Evet, en çok kullanılan kitle iletişim araçları nelerdir? Bir bakalım. Birincisi arkadaşlar telefon. Uzakta olan sevdiklerimizle kolay iletişim kurmamızı sağlar. Gerek sesli gerek ise görüntülü ne yapabiliriz? Görüşebiliriz. Bunun yanında arkadaşlar telefon günümüzde artık haber almak, haber dinlemek, video izlemek e, amacıyla da ne yapılmaktadır? Kullanılmaktadır. Çok yönlü özelliği var artık. Yani bir telefona baktığımız zaman telgraf, televizyon, radyo, bilgisayar e, özelliklerinde artık hepsini içerisinde barındırmakta değil mi? Evet, ikincisine bakıyoruz. Telgraf. Telgraf artık günümüzde kullanılmıyor. İki bölge arasında geçmişte kararlaştırılmış işaretlerin yardımıyla anlatılmak veya söylenmek istenenin yazılı olarak gönderilmesidir. Günümüzde telgrafların yerini mesajlar ve mailler almıştır. Bunlar daha çok işte bilgisayar ve telefon yönüyle ne yapmaktadır? Olmaktadır. Üçüncüsü televizyon. Vericiden aktarılan manyetik dalgalar sayesinde yayınlanan görüntünün hoparlör ve ekran sayesinde karşıdaki insanlara aktarılmasıdır. E, bu işe yarar televizyon. Aynı zamanda televizyondan ne yaparız? Eğlence programları, haber programlarını ne yapabiliriz? Dinleyip izleyebiliriz. Radyo, televizyonun görüntüsüz olanıdır. Buradan sadece sesleri duyabiliriz. Burada arkadaşlar işte programlar olabilir, haber olur, e, şarkı, müzik gibi e, programlarda ne yapılır? Radyoda şu anda verilmektedir. Beşincisi bilgisayar, elektronik iletişim aracı, internet aracılığıyla duygu, düşünce ve bilgi aktarımı bilgisayar sayesinde e, olur. Bunun yanında arkadaşlar Word, Excel gibi dosyalarla da belgeler ne yaparız? Bilgisayarda yaparız. Evet, altıncısı fax. Diğer adı ise belge geçerdir, Türkçe ismi. Belgelerin fax adı verilen araçlarla bir yerden diğer yere ne yapmasıdır? Aktarımını sağlamasıdır. Faksın görevi budur arkadaşlar. Evet, öğren, uygula. Aşağıda verilen örneklerin boş bırakılan kısımları uygun ifadelerle doldurunuz. Arkadaşımız konuşurken ne yapmalıyız arkadaşlar? Ondan söz istemeliyiz. Yeni tanıştığımız birisine ilk olarak neyini sorarız arkadaşlar? Adını, adını sorarız. Adını sorarız. Hastaneye ziyarete gittiğimizde karşımızdaki kişiye ne deriz? Geçmiş olsun deriz. Geçmiş olsun.
Annemiz bulaşıkları yıkarken ona ne deriz arkadaşlar? Yardım ederiz aslında ama e, kolay gelsin de deriz değil mi? Kolay gelsin, eğer yardım edemezsek kolay gelsin deriz. Düştüğümüzde biri yerden, bizi yerden kaldıran kişiye arkadaşlar teşekkür ederiz. Thank you very much. Evet, teşekkür ederiz. Sevdiğimiz insanların kalbini kırdığımızda onlardan ne yaparız arkadaşlar? Özür dileriz. Okuma türleri ikiye ayrılır. Bunlar arkadaşlar sesli ve sessiz okumadır. Bir yerden ayrıldığımızda oradakilere ne deriz? Hoşça, hoşça kalın deriz. Yemeğimizi yedikten sonra yemeğini hazırlayan kişiye ne deriz arkadaşlar? Ellerine, ellerine sağlık deriz. Bu arkadaşlar nedir? Ee, sağlıklı iletişimde, e, konuşmada e, kullanılan, okumada kullanılan kurallardır. Bunlar bizim arkadaşlar günlük hayatımızı kolaylaştırır ve günlük hayatımızda da önemli görevlerdendir değil mi bunlar? Bunlara dikkat ediyoruz arkadaşlar. Birkaç tane de sorumuza bakıyoruz. Aşağıdakilerden hangisi okuma kurallarından biri değildir? Okuma sırasında dik oturmalı mıyız? Evet. Okuma esnasında içimizden de olsa mırıldanmamalıyız. Doğru arkadaşlar, mırıldanmaya gerek yok. Yazılan yazıları parmağımızla takip etmeliyiz. Kesinlikle yanlış. Takip ettiğimizde ne olur? Okuma hızımız yavaşlar, dikkatimiz dağılır. Kitapla aramızda otuz santimetrelik mesafe olmalı mıdır? Olmalıdır. Evet, iyi bir konuşmacının özellikleri aşağıdakilerden hangisinde doğru verilmiştir? Giyimine önem vermez. Hayır, yanlış. Giyimine önem verir değil mi arkadaşlar? Düzgün giysiler giymelidir. Konuşma kurallarına uyar. Doğru mudur arkadaşlar? Doğrudur. Konuşma kurallarına her zaman iyi bir konuşmacı uymak durumundadır. Bundan dolayı cevabımız Bursa olacaktır. Evet, dördüncü sorumuza bakalım. Sesli okuma ile sessiz okuma arasındaki fark aşağıdakilerden hangisidir? Sesli okumada vurgu ve tonlamalara dikkat ederiz. Ee, doğru. Sesli ve sessiz okumada göz ucuyla metin takip ederiz. Kitap ile aramızda otuz santimetrelik mesafe koymalıyız. Dik oturarak okumalıyız. Evet, burada arkadaşlar sesli ve sessiz okumanın e, arasındaki en önemli fark, sesli okumada vurgu ve tonlamalara dikkat ederiz değil mi? E, sessiz okumada vurgu ve tonlamaya dikkat etmeyiz. O yüzden cevabımız Adana olacaktır. Evet, aşağıdakilerden hangisi bir metinde karşılaştırılacak özelliklerden biri değildir? Altıncı soruya bakıyoruz. Kahramanların özellikleri, yazarların geçmişleri, dilin kullanılışı, anlatım biçimi, yazarın özelliği ya da geçmişi bizim için o an önemli değildir. Bu yüzden cevabımız Bursa olacaktır. E, dersimizi burada sonlandırıyoruz. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere.